Slime'lık.
Hadi bak.
Tam slime'lık sayı yemin ediyorum bak. Asal. Çok kişi, hafif orta çok kişi.
Hmm.
Elemelik böyle. on beş kişi elemelik ama on kişinin çıkacağı bir slime.
<laughs> Ne?
Canını yediğim ya.
<laughs>
Sen kahin misin?
Sağ.
<laughs>
<laughs> İyisin.
Uf!
Hadi.
Oğlum oradaki çıkışım bence galibiyeti hak ettirdi.
Bekle, bekle, bekle. Git zıpla. Aldın mı?
Elimi ne titredi? Nasıl ben alamadım ya?
Elini titredi. Abi.
Abi yalan ya.
Oğlum.
Abi hayır ya. E, D D K G olacak şimdi.
Buradan sak. Oo.
Oh.
Oha Hüdey, oha nereye uçuyorsun lan? Ben yetiştim de Hüdey G G oldu.
Yo. Yetiştim.
Aa!
<laughs>
Gördün mü uçan ormanın evladını?
Ee, ben geldim de artık sen G G oldun artık. Aha, ata koş.
Aha.
Hazır. Hayır. Aa!
Geç ya. Sokayım sana ya. Aa kafam.
Burada bir de üstte, üstteki de hızlanıyor burada. Dikkat et.
Evet fark ettim onu.
Aha gidiyor.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Hmm.
Adam düşürmeye oynuyorlar.
Evet. Bo. O.
Oha biri daha biliyor galiba yolu. <laughs> Geçtim ben.
Geçtin mi? Güzel.
Biri direkt tek attı. Yürüye yürüye tek attı. Ama bak yanımda pembeli mor şortlu. O direkt tek attı. Yolu direkt yürüdü.
Wow. O da mı hile lan yoksa? Gizli hile mi lan o?
Di- hiç yolu direkt yürüdü. Onu izledim zaten.
Allah. Wow.
Üç hileye karşı mı oyun?
<laughs>
<laughs> Abi şu an çok merak ettim ya.
Kaldı böyle. Aa.
Aha. Aa, <laughs> disconnect verdi.
Connection error verdi.
Aa!
Server çöktü.
Aa! <laughs> Çıkları bin alamadı.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Sakın bırakma ata. O bırakmasa sen de bırakma. Eğer sen bırakırsan.
Lan oğlum götürüyor beni.
Ağzınızı tükürürüm lan.
Heh.
Kafanızı tükürürüm lan.
Üçünü de soktu lan. Ya. Koş koş.
Aa, bitti bitti.
Koş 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 koş.
Oh.
Abi kalifet.
Ata son <laughs> sonucu kaldı, havada kaldı.
A!
Havada kaldı.
Zıplamadı. Karakterim zıplamadı.
Atsa var ya atar.
Biri çekse aynen.
Şu an atmaz da o çubuğun çizginin üstüne durursa atar.
Hayırdır lan? <laughs>
Öldü. Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
<laughs> Abi inanılmaz.
Baba baba. <laughs> Düşüşe
Bak.
Abi inanılmaz.
bak.
Direkt dash şeyi atınca taklat ya bak böyle. Bak şöyle.
Ha.
Aa, böyle değil, böyle değil, böyle değil. Help! Help!
Bak bak bak.
Help! Hayır!
<laughs>
<laughs> Yani belki çıkarlar da rahat bir final oynarız.
Oha. Sarı çubuğun üstüne çıktım lan.
Eliminated mı?
Ne?
Yukarı yürürken eliminated oldum durup dururken.
What the fuck?
Bayağı yukarıdaydım.
Aa, elimde titredi.
Aynen orada eliminated oldum. Kimse çıkamayacak.
E.
Bak herkes orada eliminated oldu. Orayı slime zannediyor oyun. Ah! O şey var ya, pembe slime zannediyor oyun.
Aa.
Değen elimi eleniyor bak.
Aa. O değerse eğleniyorsun.
Bak. Bak dinozor da eğlenecek şimdi oraya değince.
E, bakalım. Aa. Atladı biri.
Yok atlamadı, bug oldu.
Aa, o da atladı.
Bu ne abi? E ben buraya deyince elendi.
E, ben de eğlendim.
Ya da harita direkt şey oldu.
Bu arada bu tek bu kaldı.
Dışarı attı. Harbi mi?
Tek bu kaldı.
Abi win mi alacak adam?
Abi.
Düşme lan. Hadi oğlum yaparsın.
Abi. Aha.
Yok yok.
Aha. Abi.
E o mu alacak şimdi?
Ne olacak? Dur bakayım. Abi. Abi.
Abi böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Durup dururken eliminate oldum la.
Adam durduk yere win aldı lan.
Aa, belki de ilk win ha.
Hmm.
İlk win ise mutluyum.
Vallahi ilk win ise adama ben de sevindim.
Fall Guys'ı Psionic satın mı aldı acaba?
<laughs>
<laughs> Oha.
He.
on bir kaldı.
Baba baba baba.
Aa, abi biri daha gitti.
Aa.
Aa biri daha gitti.
Aa.
Aa.
O o o.
Oha.
Oha, tutundu oraya.
Turunculu şov yaptı.
Oh, altımda slime. Düşsem öldü. Yok, kestirme denemiyorum. Düzgün gidiyorum. Güzel.
Tavuğu düşürdü.
Gördüm.
Bye, have a great time.
Aa biri düştü.
Aa, aa. Gördüm. Aman kardeşim.
Hiç acele edemem ya. Aa Allah o da düştü.
He.
Baba baba. Tavuk. Tavuk.
Tavuk intikama mı geldi?
Yemin ediyorum atıyordu beni.
Hayır hayır.
<gasps>
Aha.
<laughs> Ulan be.
<laughs> Şimdi çabalıyor.
Ananı avradım. La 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 tansiyon.
Güzel vurduramadık. Göm göm göm.
La geri attı beni.
Oo.
Vurduramadım.
Abi!
Aha.
Oho!
Abi ne yapıyor?
Önüne geçtim ha.
Hay sokacağım.
Çember ver. <laughs> Bu ya.
Aha. O bende.
Altı çember. Aldın mı?
Aha altını. Altın aldı biri bizden.
Aha! Oo, bura bizim, bura full bizim. Oo! Bunlar bizim komutanım.
Oo.
<laughs>
Geri geri.
Abi biri düştü.
Aha.
Öde.
Çekil Saru.
Öde yapma öde.
Lan tuttum adamı düşmedi.
Aha! Yes! Yes!
Helal be, helal be.
İyilik winini alıyor. İyilik winini alıyor.
Helal be.
K. K.
İkiniz de mi düştünüz?
Aa, yan yanaydık.
Ben bir daha Ata'ya güvenirsem var ya, benim soda şişesine oturtun.
Oğlum kirazı görmedim la. Kirazı görmedim la.
Başka hiçbir şey demiyorum. Ya git. Buradan nasıl geçeceğim ama?
La adam tansiyonu düştü geldi bana vurdu ya. Oo.
Oo, biri finalde. Ah düştü. Muz tutma. Tutamadı. Öde.
Abi.
Ben de.
Aldın.
Aldım. Aldım baba, aldım.
Helal be.
Fall Mountain winini aldı.
Helal be.
<laughs>
Kiraz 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 gel gel gel.
Yetişemeyeceğim ben. Oh.
Oh oh.
Oh. Abi düşüyordum. Abi. <laughs> Ben böyle bir clutch attım hatırlamıyorum.
Ben aşağı. Gel gel. Gel gel. Git aşağı. Onu.
Ne?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nope. Ah, oh.
Abi! Yalancı. Yalancı. Hile arkadaşlar. Reportlayın doksan üç altmış dört.
Selamun aleyküm. Bana da sıyrıldım.
Kenardan gideceğim ben.
Oh doç. Oh kafam.
<laughs> Abi bir tane daha, abi bir tane daha geliyordu ha.
Oh kafam. Oh.
Yiyordun ha onu da, millete çarpmaya da onu da yiyordun.
Ay. Aynen öyle. <laughs>